Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sesimi her gün değiştirebiliyorum, evet. Bir saniye arkadaşlar, şimdi bir daha yapıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ya sesimi yine değiştirdim. Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar dedim yani. Şive mi denir artık bilmiyorum yani, böyle her her videoda sesim değişiyor. Hmm, mesela bazen merhaba merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle el uzatarak falan filan değişik girişler yapabiliyorum. Yani <coughs> yüz videodan önce böyle. Bu arada az önce öksürdüm ama gülerken öksürdüğüm için çok <coughs> az önce <coughs> gülerken öksürüyorum. Değişik. <coughs> Açılak makus. <laughs> Ben çoğu şeyi böyle açıyorum arkadaşlar. Yani çoğu şeyi böyle yapıyorum. <laughs> Bak şimdi oyuna başladı deyip açılan makus yapayım mı? Dur, bir oyunda yapacağım. Heh, bunda. Yok. Bunda. Evet. Evet, bunda. Bir saniye. Açmalalafkus vaşaratus maratoy kios ya. Başka kelime. <laughs> Yeniden de. Akuramatus. Ay. Arkadaşlar şimdi şey düşündüm de hani Pekka'yı biliyorsunuzdur. Pekka ve Prens düşünsenize. Pekka Prens'in atının üstüne biniyor. Yani nasıl güçlü bak. Şu anda bu arada gelen geçeni yok ediyor. Yani sıkıntı oluyor mu bilmiyorum. <laughs> Ay geri gidemiyormuşuz. Koş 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 koş. Ne yapıyorum ya? Git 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 git. on ikinci bölüm. Bak burada hiçbir işe yarar. <coughs> Öyle bir. Bakın arkadaşlar şimdi hemen. Bak burayı bir yırtacağım. Kristal alıyoruz. Açın. Açın kapıyı. Hemen kristal. Ya! Yenileceği gelir ya. Yeni yenileceği ha yeni yalnız yenileceği değil, yenileceği gelir. Bak bak bir milyar or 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 orayız. Neyse artık. Tar yedi. Ne oluyor? Şekil şukul oluyor. İki kat hala. Kır duvarı, kır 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 kır. Boşuna basız ki olduk. Bu ne ya hakikaten. Şey bir sonraki seviyede şey hani kel bir adam vardı ya. Böyle çok güçlü, böyle her yeri falan yok ediyordu. O olacağız. Ama yani çok eskiden olmalısınız. Yani üç yıl falan geriye giderseniz belki. Düşünsene birisi yorum böyle yorumlara çıktı ya. Aa büyükten küçüğe. Küçükten büyüğe pardon. Aa. <coughs> Ben açıyorum. Lütfen almayalım. Ben ne kaşımam ya. Bir Q E mi? Bırak ya. Bırak, orada mı kasılacağız? Burada kasılalım. Ben iki yüz Q, Q diye biliyordum da. Niye bir şey yaptın? Aa mağara. Değilmiş. Mağara yok mu mağara? En güçlü ben değilim. Yardım. Help me. Help me. Janko Robux'uymuş. Muhtemelen şunu harcadı.
yirmi yedi orospu. Ama ama ayıp ya. Bak ben ejderhalı peti aldığımdan beri bu var bende. Bak yakıyorum. Girdiğim yeri ciddi anlamda yakıyorum. Yani yakıyorsun falan değil. Ben direkt yakıyorum. Ejderha, ej, edra, neyse artık işte o ateş atıyor. Baksana. Şu kadar delik yaptım ama. Normalde ben bu deliğe yapamam arkadaşlar. Bak içeri. Ama oyun ayıp ya. Benim emeğimi bozdun oyun ya. Bak çok, çok ayıp yani. Şu kadar. Aha. Hadi. Hadi al. Of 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 of. Ne güçlü olacağım var ya. Canım mı gitti? Aa, kira, kristal, kristal, kristal. Aa! Kristalle bir Q'yu oldum. Uçtuk gittik arkadaşlar. Hayır. Açtım ya. Olsun, kapatabilirim. Zaten bu kadar. Açabilir miyim? E, duvara hani yakıyordum ha. He, anladım. E, ejderha büyüyor. Bak. Normalde küçük alev atıyordu. Şimdi büyük alev atıyor. Bak. Bak yakıyor. Beni de yakıyor. Bu arada canım o yüzden gitmediğini bilmiyor, biliyorum. Canım yani o kadar güç toplayınca canım da olmalı şu anda. Muhtemelen <coughs> reset atarsam uğursuz gibi bir şey. Ha. <coughs> Sesim değişti ya. <coughs> Acaba ne? Arkadaşlar biraz hastayım ben. Okula gidiyorum ya. Okulda ama sesim niye? Evde kötü, ben de anlamadım.
Herkes yattı mı evde şu anda? Bir saniye arkadaşlar, merak ettim. YouTuber olmak bunu gerektirir. Hasta hasta bile arkadaşlar diyebiliyorum ya. Bu ne ya? Yani sesimi inceltebiliyorum. Hastalık YouTuber'lara asla bir şey yapmaz. <coughs> Diğer yani hasta oldum o yüzden sesim gelmiyor olabilir. Diğer YouTuber'lara bir şey demeyin sakın arkadaşlar. Sakın yani bu kanal dedi demeyin. Yani demeyin direkt. Niye diyorsunuz? Zaten kanalım yok. Yani Kara Kayra ya ama yaptığın çok büyük ayıp. Oyun yaptığın çok büyük ayıp. Ben en son nasıl gideceğim? Bir de donuyordu. Bir de ışına aa zaten şeymiş. Ha bir de şey bu var. Of de of de. Bak. Şey ayağım havada vuruyor. Ne yapıyorum? <laughs> Duvarı bir değişiklik atıyor. Arkadaşlar şu anda duvarı deliyorum. Ve üç kat. Uy. Duvarı delme işlemi bin iki yüz otuz beş. Ah. Savaş. <coughs> Uy, soğuk. Burayı açana çok sağ ol. Bak eğer yani izlenen bir kanal olursa bana yardım edenlere çok sağ teşekkür edeceğim. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Burayı açtı. Oha. O kadar hızlıyım ki. O bu arada oha dedim. Oha. Oha ne ya? Buraya. Ya, bu arada arkadaşlar on üç <coughs> ne alaka? Ha, stage. <laughs> Üzgünüm. Ben duvar kırıyordum. Bak böyle bir bug var. Hop zıplıyorsun. Bak ama ejderha ateş. Yalnız duvara gram bir şey yapamıyor. Duvara <coughs>
Gelsene.
Baba videodaydım, kesersin değil mi?
Evet. Durdurdun mu? Zaten şimdi benim işi toplantı başlayacak.
Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Bir saniye, oyun bitmedi. Ben bu kadar yapacağım çünkü şey yani şu anda benim susmam gerekecek. Yani ben susmam gerekirken etrafındaki kişilerin susması da gerçekten garip bir şey olacağı için burada videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu arada kıyafetim muhtemelen Squid Game'den. Baksana. Benziyor. Çok benziyor. Yalnız biraz şişko birisi herhalde. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bye bye.